Kaseye iki yumurta kırın. Tuzla tatlandırın ve karabiber. İyice karıştırın. İnce doğranmış bir soğan ekleyin. İnce doğranmış bir kırmızı dolmalık biber ve ince doğranmış yeşil soğan. Tavaya bitkisel yağ dökün. Fırçayla tüm yüzeyi yağlayın. Yağda iki kutu sardalya açın. Yağ süzgeçten geçirin ve çatal ile ezin. Diğer malzemelerle birlikte kaseye koyun. İyice karıştırın. Karışımı tavaya dökün. Spatula ile düzleştirin. Kapak altında on dakika kızartın. Omleti diğer tarafa çevirin. Mozzarella'yı rendeleyin. Omleti mozzarella ile serpin. on dakika daha kızartın. Blender kabına birkaç diş sarımsak koyun. Sarımsağı ezin. Mayonez ekleyin. Bir yumurta sarısı. Küçük rendeyle rendelenmiş parmesan. Soğuk su, zeytinyağı, limon suyu, şeker, Worcestershire sosu, hardal, tuz ve karabiber. Sosu öğütün. Özellikle sağlıklı ve hızlı bir kahvaltı için hızlı ve çok lezzetli bir tarif.